Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün mercimek çorbası yapacağız. Bir kaşık yağımızı tavamıza ekledik. Bir yemek kaşığı un ekliyoruz. Unumuzu kavuruyoruz. Unumuz kavruldu. Sarımsak ekliyoruz. Soğan ekliyoruz. Patates ekliyoruz. Çok az kavuruyoruz. Mercimeğimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Kısık ateşte pişmeye bırak. Çorbamız pişerken biz yağ, yağını yapacağız. Yağımızı ekliyoruz. Çok az zeytinyağı ve biraz tereyağı. Yağımız eridi. Yanmamak gerekiyor. Pul biber ekliyoruz. Ve çok nane. Altını kapatıyoruz. Naneler yanmaması lazım. Çorbanın sosu hazır. Çorbamız on beş dakika kaynadı. Şimdi miksir yapacağız. Servis zamanı. Sosumuzu ekliyoruz. Şimdi sizin için tadım yapacağım. Çok güzel tadı var. Restoranlardaki gibi. Siz de yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun.